Evet arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Hepinize merhaba. 5000 yıl sonra dışarı çıkıyorum. Yani normalde 20 yaş altı yasak ama site içi serbest olduğu için site içine çıkabiliyorum. Hadi o zaman dışarı çıkalım. Allah şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Çıkıyoruz, dışarı çıkıyoruz. Asansör çağırdım, dışarı çıkıyoruz. Yakalamasınlar bizi. Şapkamı kapatıp kaçacağım. Şaka yapıyorum lan. Sitenin içinde serbest. Arkadaşlarımı da çağırayım, hadi bakayım. Çıktım. Vallahi çıktım. Kafamı da açayım, hava alayım. Korkuyorum. Bütün çocuklar dışarıda bu arada. Evet. Kimse laf edemez çünkü sitedeyim. <laughs> Şu an çok korkuyorum. <laughs> Merhaba, merhaba. Tabi buraya gelmişken bayağı da bir TikTok videosu falan çekelim. Buraya gelip boş dönmek olmaz bize. Video çekerim artık burada ben. YouTube videosu büyük ihtimalle sadece dışarıda bir karantina videosu gelir. Çünkü yani yarım saatim var. O da bir kereliğine, yoksa normalde çıkamam yani. <laughs> Oh, hava aldım, yemin ediyorum çok güzel. Hava gibi bir şey yok. Her site bomboş zaten. Şöyle bakın. Ne yapacağım derseniz şimdi eğlenceli şeyler yapacağız. Ben düşüneceğim biraz şurada oturup. Hava almak için geldim zaten de hem sizin için de eğlenceli videolar çekmeye çalışmaya çıkaracağım. Hadi ben işte günlük yaşantımı size anlatacağım. Neler oluyor, zor mu geçiyor, kolay mı geçiyor anlatacağım. Hadi o zaman biz videoya geçelim. En çok bakteriyel yerlere geldik. Göstereceğim şimdi. Göstereyim şöyle kaydıraklar. En çok burada şöyle, burada da Ece var. Çıkıyoruz, dokunmamaya çalışacağız. En çok virüs burada var. Bay bay. En çok virüs burada var. Mesela şuralar hep virüstür arkadaşlar bence. Kaydıraktan tabii ki de kayacağım. Geri döneceğim. Böyle saçmalık olmaz. Buradan kaymak imkansız gibi bir şey. Ece! Gel oyun oynayalım. Ay Ece temasta bulunma. Uzaklaş Ece. Yaklaşma Ece. Git. Bak bak. Peşini bırakmıyor ya. Yürü gitsene. Bak bak. Ece! Yaklaşma. Tövbe tövbe. Peşini bırak. Herhalde voleybol oynayacaklar koridorun içi. Yok, gitti.
Şöyle. Ben şimdi burayı anlatacağım size ne yapacağız. Şu an biz karantina günlüklerini çekiyoruz. Burada bu son videom. İlk ve son videom. Karantina günlüklerinin ilk ve son videom büyük ihtimalle. İnşallah ilk ve son videom olmaz. Ama öyle gibi gözüküyor. Midem bulandı. <laughs> Tamam, şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Ben size virüsle alakalı şeyler söyleyeceğim. Bakın. Burada virüs olmasa bile dokunmamaya çalışın. Oradan babam bakıyor bana herhalde. Burada hep virüs var. Buna dokunmamamız lazım. Ben hayatta buraya oturmam. Ben hiçbir yere değmeyeceğim. Hem de hiçbir yere. Babam şu an bakıyor herhalde bana. Neyse. Değmek yok. Elimi cebime soktu. Yürüyelim bakalım. Evet. Güzel. Yani güzel. Şu an hep güzel gidiyoruz. Ben şu an size siteyi tanıtmaya çalışıyorum. Abi şapkamı açayım ki arkamdan biri gelecekmiş gibi korkuyorum. Sarsıtmamaya çalışıp bizi her yere gezdirmeye çalışıyorum. Abi korkuyorum ya. Evet, şu an kamerayı kapatmak zorundayım. Annem sen ne yapıyorsun burada? Hop. Hayır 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 hayır. Temas yok bak, koronavirüsü var. Oğlum git lan. Korkuttun ki. Çok özür dilerim korkuttuysam. Gidiyoruz. Vallahi bilmiyorum ne yapacağız. Yoruldum. Hem de çok yoruldum ya. Okulu özledim. Şöyle okulu göster. Lan! Korktum şu okul vay be. Okulum benim be. Bu saçma bir şey geldi sanki. Yoruldum lan. Neyse arkadaşlar. Ben bu videonun devamını nerede yaparım bilmiyorum ama bundan sonra eve giderim herhalde. Hava almak için çıktım zaten. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar gördünüz. Karantinadaki yaşadık. Bu arada bundan sonra bir video gelecek. O videoda şey oldu da yakalandık. Polis güvenlik geldi. Herkes dışarıdaydı. Herkes yakalandı ama yine de şu an mutsuzum yakalandığımdan dolayı. Onun videosu var zaten, yakalandığım gözüküyor. Orada gizli gizli çekmeye çalıştım. Böyle çektim, yakalan güvenlik falan gelirken. Oldu. Ne yapalım? Sporun yeri yoktur. O yüzden ben haklıyım şu an. Korona anlamam bak. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.